5BJ08 plakalı araç sahibi lütfen
Aracınızı buradan çekerseniz ölemiyoruz.
Arkaya bak abi, arkaya, sen arkaya bak.
Abi arkaya baksan ne olacak? Sadece bakmış olacağım. Adam gelince ne yapacağız?
Gelince laf söyleyeceğim.
Geldi.
Yalnız aramızda abi reklam alan var.
Kim o abi?
Pozi Batu. Garanti Bankası'ndan reklam almış abi.
Are you sure about that?
Bonus kafaya onu diyor.
Bonus kafaya.
Ben bu şakayla gerçek dünyaya tekrar geçiş yapıyorum. Arkadaşlar selamünaleyküm öncelikle. Biz buradan doğru. Oğlum biz hastanede teste tabi tutacağız derken buna mı oturacağız bir de?
Abi sen dua et buna oturuyor.
Ya biz bunu oturduk ama. O ne oğlum?
Ha? Hocam bunu at sıkmayın ya. Ananı s**erim ha. Dördümüzün üçü ateist, biri Müslüman ama hiçbirimiz yalnız geceliğin mezarlıktan geçmiyoruz. Bizim bu oyunda ne işimiz var ama?